Renklerin insan hayatında önemli bir yeri var. İşte bu yüzden iş yeri ve evlerimizdeki renk seçimine çok dikkat etmek gerekiyor. Peki evimizdeki odaların renkleri nasıl olmalı? Hangi oda ne renge boyanmalı? İşte cevabı.
Belki bugüne kadar hiç düşünmeden odalarınızı gelişigüzel renklerde boyattınız. Ama bakın o renkler sizi nasıl etkiliyor.
Mor, lacivert, mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızıdır. Birer dalga boyudur bakın. Çok ilginçtir ve insanlardaki bu 7 enerji merkezimizde oluşan salgı bezlerimize etki yapmakta, psikolojimizi etkilemekte, ruh yapımızı etkilemekte, fiziki yapılamızı etkilemektedir.
Her rengin insan üzerinde bir etkisi olduğunu belirten Profesör Doktor Ahmet Maranki bize evlerde kullanılan renklerin esrarını anlatıyor.
Burası evimizin salon kısmı. Duvarlarımız lila görüyorsunuz. Bu mor odada burada oturduğunuz zaman, böyle bir durumda kaldığınız zaman karşınızda baktığınız renk ne oluyor? Efendime söyleyeyim, mavi. Beynimize düşünebiliyorsunuz. Yine beyin. Ve burada ne oluyor? İnsanlar 3 saat, 4 saat oturduğu zaman uykuları gelmiyor. Bu renkler müspet enerji de veriyor ve düşünme yeteneklerinize kavuşabiliyorsunuz. Geliyoruz buradan. Şimdi sarıya doğru gidiyoruz. Dikkat edin. Yerler sarı. Ve mutfağımıza, evet.
Evet, sarıya doğru geçiş var.
Şimdi
Buradan mutfağa giriyoruz.
mutfağımıza girdik. Hemen bir sarı tonu karşıladı. Bakın bizi. Niye? Çünkü mide rengi, sarının tonları.
Duvarlar sarı.
Yemek odamızda şimdi tamamen sarı hakim. Dikkat ederseniz. İşte bu yemek odası sarı, duvarları sarıya yakın ve sarı tonları renkler ve perdelerimiz de yine sarı. Bakın değişti şimdi. Orada mordu.
Evet, sarı.
Burada sarı ve sarının tonları oldu. Neden? Çünkü yine bu midemizin hazmetmesi için çok önemli. Mavi olması yine beyne yönelik düşünüyorsunuz. Bu çok önemli. Bu da çok önemli. Bunun şekli bir enerji kabul edicidir. Yuvarlak, camilerin kümbet olması, bu renk olması. Camilerde hep böyle dikkat edin mavi tonları olması nedendir? Beyne yönelik olmasındandır. Dikkat edin, Blue Mosque diyoruz değil mi?
Evet.
Neden? Sarı olabilirdi. Herkes uyurdu. Mavi. Blue Mosque yani diyor ki beyne yönelik uyanık ol, yaratıcının huzurundasın. Bir oturma, dinlenme odasına geliyoruz.
Dinlenme
Burada dikkat edersiniz her renk var. Lila var, açık mavi var, turkuaz var. Hafif böyle mora kaçma var, yeşile kaçma var. Bakın işte bunu dinlenme, her tonu bulabiliyorsunuz. Çalışma odamızda ne çalışmamız lazım? Yine beynimizin çalışması lazım. Maviye yakın bir lila. Şimdi burada bunun bize verdiği bir enerji var. Yani tepe çakramıza, üçüncü göz çakramıza ve boğaz enerji merkezimize bu rengi verdiği zaman benim devamlı bu şekilde çalışmamı etkiliyor bu. Giriyoruz. Evet.
yatak odasına.
Efendim şimdi bura tabii ki yatak odası. Biz sadece bu bölgemizi çalıştırmayı düşünerek bu rengi yaptık. Ama biz şunu tavsiye ediyoruz. Yeni evli bir insanlarımız pembe veya turuncuyu kırmızıya kaçan tonlu odalarda olması onların içgüdüsel sevgi, muhabbet, uhuvvetlerinin oluşmasında çok önemli bir etkendir.
Maranki, renklerin etkilerinin yüzyıllardır kullanıla geldiğini ve bugün bilimsel olarak ispatlanabildiğini belirtiyor. İşte hayatınızı renklendirecek önemli bilgiler. Kullanmak ve denemek artık sizin elinizde.